Yıllar Bakugan Interspace'i ele geçirip bizi zorla dışarı attıktan sonra Nitya için savaşta işler kötüye gitmeye başladı. Fabia gezegenine dönerken ona katılıp savaşında yardımcı olmaya karar verdik. Oraya vardığımızda bizi saray şövalyesi ilan ettiler. Şimdi Dünya ve Nitya Barodius'un kutsal küreyi çalmasını engelleme mücadelesinde birleşti. Şansımıza en güçlü Bakugan Colossus Dragon bizim tarafımızda. Şimdi Drago, Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Ee, ee, onu rahat bırak. Barodius! Ee! Ee!
Merhaba. Ben Cody. Bütün Bakuganların ışık anası.
Bakugan savaşçıları. Kaderin sırrı. Kod iyi ha?
Evet, böyle dedi. Neden kendimi böyle diken üstünde hissediyorum? Bu çok garip ama bu duyguyu daha önce yaşamıştım.
Ben kutsal kürenin içindeki yaşam gücüyüm.
Ne? Yani kutsal küre sadece gerçek gücün bir kabuğu mu?
Başta iki dragon vardı. Biri ateş, biri karanlıktı. Dragonoid ve Traknoid. Onların D N A'sı gelmiş geçmiş en güçlü organizmadan alınmıştı. Üstün savaşçıdan.
Demek Nurzak'ın sırvaları doğruymuş.
Sus, bırak konuşsun.
Maalesef bu iki orijinal Bakugan çok güçlüydü ve evrenin ikiye ayrılmasına yol açtılar. Bu ayrılmadan kaynaklanan kalıntı enerji başka bir tür yaratıma yol açtılar.
Yoksa bu...
Yeni Vestroia.
Dragonoid'in yaşadığı boyut çok geçmeden altı özellik dünyasına ayrıldı. Dragnoid'in yaşadığı boyutsa sadece iki gezegen doğurdu.
Tabii ya.
Nitya ve Gandelya.
Takip eden bin yılda her boyut kendi doğuş efsanesini kendi tarihsel bilgileriyle geliştirdi. Ama ta ki Nitya Prensesi Fabia, Gandelyalı istilacılarla ilgili bir yardım çağrısı gönderene ve Bakugan savaşçıları bu çağrısına cevap verene kadar.
Bu durum Drago ve Darak'ın tanışmasına yol açtı. Orijinal Bakuganların D N A'sını miras almış iki Bakugan. Her ikisi de orijinal Bakugan genlerini taşıdıkları için ben derhal bir endişe duydum. Bir daha bir savaşa tutuşacak olurlarsa tıpkı ataları gibi evreni bir daha ikiye bölebilirlerdi. Bu yüzden sürekli müdahale ettim ve onların savaşmasına engel oldum. Ama Gandelya ve Nitya arasındaki savaş kızıştığında ve karanlık Bakugan'ın sahip olduğu yasak güç ortaya çıktığında bu büyük bir yıkıma yol açtı ve Nitya'yı neredeyse yok edecekti. Temel gerçek şu ki hem Drago hem de Darak üstün savaşçısının güçleriyle donanmış halde. Ancak her ikisi de yelpazenin ayrı uçlarında yer alıyor. Tıpkı gölge ve ışık gibi. Anlıyorum ki onları ayrı tutmaya çalışmak imkansız bir şeye çabalamak olacak. Drago ve Darak'ın savaşması onların kaderi. Sizin kaderiniz de Den ve Baradius. Kaderleriniz birbirine düğümlü halde.
Olamaz.
İmkansız.
Savaşçılar ve ortak Bakuganlar değişim kodu olarak bilinen bir bağla bağlıdırlar. Bir Bakugan her savaşçı eşliğinde savaşabilir. Ama sadece değişim koduna sahip olan kişi onun gerçek gücünü ortaya çıkaracaktır. Yani senden. Drago'nun değişim kodunu taşımaktasın ve Baradius sen de Darak'ınkini. Drago ve Darak'ın savaşı nasıl kaderleri ise Den ve Baradius'un onların ortağı olması da kaderleriydi.
Bunu hep biliyordum.
Nesiller boyunca Gandelya Kraliyet ailesi Bakugan ve savaşçı arasındaki bağdan haberdar oldu. Buna sadece biz birlik deriz.
Den sanırım siz dünyada böyle bir şeye dostluk diyorsunuz.
Bu her neyse.
Biz bağlıyız.
Her ne olursa olsun bağlı kaderlerinizin daha fazla masumu yok etmesine izin veremem. Bu yüzden ikiniz arasındaki savaşın kimsenin etkilenmeyeceği bir ara boyutta gerçekleşmesine karar verdim. Bu Gandelya ve Nitya arasındaki savaşı bitiren karşılaşma olacak. Herkes söylediklerimi harfiyen anlamış olmalı.
Evet, hem de yüzde yüz.
Kesinlikle.
Ve...
Bu savaşın galibi bütün Bakuganların yönetimini ele alacak. Bu yüzden tüm gücünüzle saldırmalısınız. Başlayın beyler.
Tamam, başlayalım. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Her şeyimiz için savaş Pirates Place Dragonoid!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Darkus Phantom Darak!
Kötücül bağ. Karanlık sarsıcı. Ah, ah.
Drago!
Yüksek meyilli titreşim.
Hazır mısın Den?
Şimdi Drago! İkili Barnum!
Parçacık kırıcı.
Elinden gelen bu mu? Tempest kalkanı!
Ben daha hiçbir şey görmedin.
Bitir işini. Blitz çekici.
Kalk Darak! Ferolea! Bakuganların kontrolü bize geçince bütün evren ayaklarımıza kapanacak. Senin sorunun şu ki Den, sen hiçbir şekilde vizyon sahibi değilsin. Hiç planın yok. Sadece iyi biri olmak istiyorsun. Bu yüzden Bakuganları yönetme görevini ziyan edersin sen. Öte yandan ben bambaşka biriyim. Senin gibi bir çocuk kral olamaz. Hem de asla. Ben hayatta oldukça kutsal kürenin gücünü asla alamayacaksın.
Çok kesin konuşuyorsun. Bakalım bu laflarını yutacak mısın?
Akın sarsıcı! Aa!
Dragon sarmalı.
Drago!
Darak!
Drago, kalkman gerekiyor dostum. Ha!
Ben iyi olacağım.
Kaos Magnalia! Sonun geldi Drago!
Ha! Drago!
Kutsal kürenin gücü benim olacak Darak.
Drago, kazanmalarına izin veremeyiz dostum.
Ha?
İstediğimiz bu değildi. Gün ışığındaki yaşam böyle değildi. Bunu istemedik. İlgisi bile yok.
Lionel.
Sanırım yasak gücümü neden kullanmam gerektiğini anladım.
Hı? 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 Hı?
Aa, aa. Hı?
Hı?
Prenses.
İyi misin şu?
Ben iyiyim.
Çok aydınlık.
Evet, gerçekten öyle.
Bir şey oluyor. Gücümün geri geldiğini hissediyorum.
Yani savaş sona mı erdi?
Drago, Drago, hadi dostum.
Heh! Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Drago, konuş benimle.
Darak'ı mahvedelim.
Ha? Ha, tamam dostum. İcaplarına bakalım. Bakugan, savaş. Bakugan, kalk.
Canını çok yakacağım Darak.
Şimdi Darak! Nabol!
Bunu uzun zamandır bekliyordum.
Drago!
Elinden gelen sadece bu mu?
Beni güldürme.
Ha, dikkat et.
Darak'ı yok etmeliyim.
Ha, Drago, senin neyin var dostum? Ha, son yumruk seni çok sarstı. Kafanda bir şey etkilemiş olmalı. Şu anda sadece dürtülerin sayesinde savaşıyorsun. Drago!
Oyun sona erdi Darak. Drago'yu acılarından kurtar.
Büyük bir zevkle.
Hı. Drago! Hadi dostum, kalkmalısın. Ha, ha, ha. İşte böyle dostum. Hadi yapabilirsin.
Mükemmel. Sıradaki vuruşunla ikisini de yok etsene Darak.
Çok keyif alıyorum.
Kaos Magnalia!
Dostum, gerçekten uyanman gerek. Uyan! Drago! Drago!
Ah, kim çağırıyor beni? Çok yorgun. Sadece bir süre daha uyumak istiyorum ben.
Drago! Drago!
Lütfen birkaç dakika daha. Ha, bir dakika.
Drago!
Bu Den.
Kılıç çekici.
Ne?
Ama bu imkansız.
İnansanız iyi olur.
Evet.
Bir an beni çok korkuttun Drago.
Üzgünüm ama şimdi iyiyim sayende.
Yetenek etkin. Üstün Blitz.
İnatçı çocuk. Tempest kalkanı.
Evet.
Beni asla yenemezsin.
Biraz önce yendim işte.
Bakugan savaş!
Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Bakugan kalk! Yıldırım gladyatörü!
Foton gladyatörü!
Blitz reflektörü. Dragon sarmalı.
Sen gerçekten çetin cevizsin Drago.
Sersemler, sevinmek için biraz fazla erken davrandınız. Hiper silahlar!
Hadi bakalım. Üstün Blitz.
Üstün Blitz.
Tarak!
Drago!
Savaş sona erdi.
Ha!
Başardık.
Kaybettiğime inanamıyorum.
Bu bir hakaret.
İşe bakın. Büyük kudret nasıl sona erdi Barodius.
Geri çekilin küstah sersemler. Kürenin gücünü benden alamazsınız. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Şövalyeler, geri çekilip Kraliçe Serena'yı koruyun.
Hiç utanman yok mu Barodius? Yenilgiyi onurlu bir şekilde karşılayamıyor musun?
Sessiz ol Tarak. Şimdi bizim olanı alma zamanı.
Sana katılıyorum.
Ben?
Yanındayım dostum. Bakugan savaş. Bakugan kalk.
Evet. Bunun muhteşem gücünün içimi doldurduğunu hissedebiliyorum.
Cody'nin dediği gibi den, kaderle savaşamazsın.
Ha!
Neler oluyor? Bu güç kesilmiyor. Sürekli geliyor. Buna daha fazla dayanabilir miyim? Bilmiyorum.
Drago!
Tebrikler beyler. Parodius ve Dara'ya karşı savaşınızda galip oldunuz. Şimdi söz verdiğim gibi güçlerimi size teslim edeceğim. Onu akıllıca kullanın. Karşınızda Titanium Dragonoid.
Sen yine evrimleştin.
Biliyorum, harika hissediyorum.
Şimdi bütün Bakugan ırkı senin yönetiminde.
Vay canına, bu büyük bir sorumluluk.
Ben bu savaşa bir yönetici olmak için girmemiştim.
Ben de öyle. Savaşçılar olarak sadece Bakugan dostlarımız için barış istedik. Onları yönetmemize gerek yok ki. Sadece onlarla uyum içinde yaşamak istiyoruz. İyi dostlar nasılsa hep öyle olmak.
Anlıyorum. Bu kararınız asil bir karar. Ve buna büyük bir saygım var.
Savaşın nihayet bittiğine ve bir kez daha vatanıma barış geldiğine inanmak çok güç. Ama büyük bir yıkım yaşadık. Ve her şeyin normale dönmesi bayağı zaman alacaktır.
Sanmıyorum. Bence çabucak toparlanacaktır.
Haklısın Den. Herkesi yeniden böyle mutlu görmek beni de umutlu yapıyor. Peki şimdi gidecek misiniz?
Ee, amacımızı gerçekleştirdik.
O halde bu bir veda olmalı.
Sanırım. İyi ol Ren.
Olacağım. Kendine iyi bak dostum.
Her şey için tekrar teşekkür ederim.
Eminim bir daha karşılaşacağız Lionheart.
Şimdi kraliyet ailesi ve destekçileri yenildiğine göre Gandelya'ya gidip yeni bir devlet kurmalıyım. Komşu gezegeniyle sadece barışçıl ilişkiler kuracak bir devlet. Tabii izin verirseniz Kraliçe Serena.
Elbette. Bence bu savaş hepimize barışın önemi konusunda iyi bir ders verdi.
Ben bir saray şövalyesi olduğuma göre burada, Nitya'da kalmak ve hizmetlerime devam etmek isterim.
Hmm, söz veriyorum ona çok iyi bakacağım.
Tamam. Marucho, seni asla unutmayacağım.
Ben de seni hiç unutmayacağım dostum.
Kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Pekala, hepinize iyi yolculuklar savaşçılar.
Sanırım artık gitme vakti geldi Akfimos.
Evet, öyle görünüyor.
Ben... Um...
Seni özleyeceğim. Biz seninle et ve tırnak gibiydik.
Gevşe biraz dostum.
Senin gibi bir savaşçının yanında dövüşmek benim için onurdu Hawktor.
Seninle geçirdiğim zamanda çok şey öğrendim şu. Her şey için teşekkür ederim.
Kendime bunu yapmayacağım diye söz vermiştim. <laughs> Ben seni çok üzeceğim dostum. Benim gibi biri ilk Bakugan'ını asla unutma. Sen de beni unutmayacağına söz ver. Çünkü unutursan beni çok üzer.
Ama merak etme. Sana söz, benim sıkı dostumsun Jay.
Onları göndereyim mi prenses?
Evet, çok memnun olurum Aranot.
Den, senin ve savaşçıların sayesinde yeniden barış içindeyiz. Bizim için yaptığın her şeye minnettarız.
Sana sonsuza dek borçluyuz.
Önemli değil arkadaşlar.
Dostlar bunun içindir.
Ben ve diğerlerini çok özlüyorum. Acaba ne yapıyorlar?
Evet, anlıyorum. Umarım iyilerdir. Öz annesini bile hiç aramadı. Hı? Ama sanırım buna alışkın olmam gerek. Aa, şu işe bak.
Ha?
Hava ne kadar çabuk karardı. Eve gidip yemek hazırlamam gerek. Sonra görüşürüz tatlım.
Güle güle Bayan Kuso.
Acaba akşama ne pişirsem?
Merhaba anne.
Ha?
Geri döndük.
Daniel.
<laughs> Merhaba millet.
<laughs>
Bizi özlediniz mi?
Anne, ben geldim.
Elbette özledik ama sadece birazcık.
He. <laughs>
İyi akşamlar baylar ve bayanlar. Dan Kuso ve Koji Beetle arasındaki Bakugan Savaşı şimdi başlayacak.
Demek meşhur Dan Kuso sen oluyorsun ha? Seninle savaşmak istemiştim dostum.
Aslında seninle karşılaşmıştık dostum.
Bunu hatırlayacağını sanmam.
Ha? Ne dedin?
Sadece bol şans diliyordum.
Bakugan sahası açıl!
Heh. Bakugan, savaş!